Merhabalar sevgili izleyenler. Adana TÜYAP Fuarı'ndayız ve şu anda Bal Üreticileri Merkez Birliği Başkanı Azmi Yıldız Bey'in yanındayız. Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz fuara. Önce Bal Üreticileri Merkez Birliği Başkanısınız. Bize bu gruptan bahseder misiniz? Üyeniz var mı? Talep nasıl?
Evet, biz Türkiye Bal Üreticileri Merkez Birliği'yiz. 90 tane birliğimiz var. Türkiye genelinde il ilçelerde kurulur. 15.000 tane üyemiz var Türkiye'de. Bu şekilde üretim yapıyoruz. Arıcılarımızın sorunlarıyla ilgileniyoruz. Ballarını tanıtıyoruz. Kalitesiz ballar yapanları, kaliteli ballar yapanları, tüketicilerimizin sorunlarını takip ediyoruz.
Peki izleyenlerimiz merak ediyordur. Gerçek balı nasıl anlayacaklar?
Gerçek balı nasıl anlayacaklar? Gerçek balı gerçek balcılardan alacaklar. Kendi marketlerinden alsınlar ki bir de kaliteli bal yesinler. Kaliteli bal yediğinde öyle şu tahlilden bu tahlilden diye anlayamazlar. Biz onları tahlil gösterdik ama onun aynısını başkaları yaptı, olmadı. Onu demiyoruz. Balı yediğinizde dişleriniz sızlamayacak. Balı yediğinizde ses telleriniz düzelecek. Hafif öksürük yapması gerekir kaliteli balda ve en önemlisi balı bir kaşık yediniz, beyin algılayacak, bir daha beyin yine isteyecek balı. İşte kalite burada. Yoksa efendim balı yaktım, yandı yanmadı. Yok balı uzattım, uzadı uzamadı. Onları siz anlayamazlar tüketicilerimiz. Biz anlattık onları ama sonra takip ettik kamuoyunu, anlayamıyorlar. Tereddüte düşüyorlar. Burada balı yiyeceksin, balı öyle anlayacaksın. Vücut ne kadar çekerse balı yemeği, zevk alırsa o bal en kaliteli baldır.
Peki sizce en çok tüketilen bal hangisi? Sizce hangisi en çok rağbet görüyor?
En çok süzme bal tüketilir. Çünkü gece bir bardak su, bal sular içersiniz. Bir yemek kaşığı bal, bir bardak su. Sabahlar bir yemek kaşığı bal alırsın, susuz. Gece sulayıp her gece tüm tüketicilerimiz içtiğinde halsizlik, yorgunsuzluk, uykusuzluk, sinir sistemi, her şey bir seviyede olur. Onun için süzme daha fazla satış ve rağbet görür. Ama çerçeve bal, petekli ballarda damak zevki, sofranızın güzelliğidir. Evet.
Peki firmanız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Evet, ben Yıldız Bal, Azmi Yıldız olarak Yıldız Bal'ın sahibiyim. Ünye'de tesisim var.
Ve birliklerimizin aracılığıyla da hem birliğimizin tanıtımını yapıyoruz fuarlarda, hem de tüm üreticilerimizin çeşitli mamullerinden burada satış yapıyoruz, tanıtım yapıyoruz. 5 yıllık bir firma, yeniyiz ama ben 30 yıllık arıcıyım. Bana 30 saat soru sorsanız arıcılıktan, baldan, arı gelişimi, arının hastalıkları, aklınıza ne gelirse hiç bir kitaba bakmadan, hiç tereddüt etmeden size her türlü bilgiyi sunabilirim. Öyle biz alttan geliyoruz çalışarak. Bu Türkiye'nin dağlarında gezmediğim, ayak basmadığım bal üzerine olan yerlerde yeri yoktur.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun katıldığınız için programımıza. Kolay gelsin diyorum.
Tüketicilerimize buradan afiyet olsun. Türkiye'nin balları dünyanın en kaliteli balı. Kimse, biz onların tüketicilerin sorunları takip ediyoruz. Kimse tereddüte düşmesin, bal yesin. Ve Türkiye'nin balı dünyanın en kaliteli balı. Bunları mutlaka ve mutlaka her yıl bundan sonra en kalitelisini sunacağız. Ve takip edeceğiz marketleri, dolum tesislerini, satıcıları hepsini takip edip tüketicilerimizin arkasındayız. Afiyet olsun. Üreticilerimize de bol kazançlar.